Nasıl izlenir? Evet. Bir tiyatro oyunu izlerken arkadaşlarımızla konuşmak var mı? Var mı? Var mı? Bir şeyler yiyip içmek var mı? Var mı? Islık çalmak var mı? Duyamadım. Duyamadım. Oyunu izlemek var mı?
Evet. <laughs> Evet. Mikropların kökünü kurutacak karışımı elde etmeme çok az kaldı. Evet, neydi o formül? Ha, evet, formül. Evet, biraz vişne suyu. Evet, biraz havuç suyu. Biraz da portakal suyu. <laughs> Mikroplar, elimden kurtulamayacaksınız. Evet, sonunuzu getirmeme çok az kaldı. Evet, şimdi de yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, evet. Karıştır, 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 karıştır. Ay, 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 ay. Ben galiba yine bir yerde hata yaptım. Ama her şey tamamdır. Şimdi. Formül tamam. Hepsini koyduk. Vişne suyu tamam. Portakal suyu da tamam. Nar suyu da tamam ama. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ay ay ay, ne güzel burası, tıpkı bir çiçek bahçesi gibi. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Peki beni tanıdınız mı? Tanımadınız mı? Ha, doğru, haklısınız çünkü daha kendimi tanıtmadım sizlere, değil mi? Benim adım Vitamin Amca. Neymiş? Duyamadım.
Evet. İşte böylece tanışmış olduk. Bizim mahallenin bütün çocukları bana Vitamin amca diye seslenirler. Niye mi? Çünkü onların sağlıklı ve doğal beslenmeleri için çalışıyorum da ondan. Nasıl mı? Anlatayım hemen size. Bakın işte burası benim vitamin bahçem. Beğendiniz mi? Evet. Burayı ben de çok severim. Burada ben çocuklar için neler neler yetiştirmiyorum ki. Bakın elmalar, portakallar, mandalinalar, muzlar, ondan sonra ıspanaklar. Çocuklar mesela bazı mikroplar vardır biliyorsunuz değil mi? Bizi hasta etmek için vücudumuza saldırırlar böyle. Ama onların kökünü kurutacak formülü elde etmeme çok az kaldı.
Ne zaman?
Şimdi sabredin biraz. Sessiz olun, ben şimdi bu karışım üzerinde biraz daha çalışayım, tamam mı? Harika olacak. Çok az kaldı. Evet. Müthiş olacak.
Vitamin amca! Vitamin amca!
Sessiz, benim konsantremi bozma. Bak burada çok önemli bir formül üzerinde çalışıyorum. <laughs>
Ne formülüymüş Vitamin amca?
Mikropları yok edeceğim.
Yaşasın.
Evet.
Mikropları yok edeceğiz.
Evet, biraz daha.
Vitamin amca!
Özgür!
Özgür mü? Eyvah!
Vitamin amca.
Bu çocuk her geldiğinde ortalığı yıkıp yıkıp deviriyor.
Vitamin amca!
Ne yapacağız?
Bulmamız lazım.
Aman onları... Ama bunlar çok önemli. Tuğçe, onları sağlamam. Ben de şu formülü şöyle bir saklayayım.
Masaya gitsek.
Tamam tamam. Oh.
Çok uykum var Vitamin amca. Çok mu uykun var Özgür? Evet.
Ne yapalım o zaman, gel şöyle sağdan gel.
Şadan.
Vazgeçtim, soldan gel.
Şuradan.
Ortada kuyu var, yandan geç. Yavaş yavaş sandalyemi kırma, aman aman. Neyse ucuz atlattık bu sefer çocuklar. Uyudu mu?
Uyudu.
İyi iyi bari, aman aman. Ha, Tuğçe gel gel. Az kalsın unutuyordum bak, seni yeni arkadaşlarımla tanıştırayım.
Merhaba arkadaşlar. Boş vakitlerimde ailemden izin alıp Vitamin amcanın yanına gelirim. Ve onun bahçesinde yetiştirmiş olduğu sebze ve meyvelerle ilgilenirim. Onları sularım. Ama ben en çok onlarla konuşmayı seviyorum.
Ben aslında genelde uyuyorum.
Özgür uykuyu çok sever. Bir de yemek yemeyi.
Birisi yemek mi dedi? Nerede yemek?
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Daha yemek lafını duyduğunda nasıl da heyecanlanıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar uykusunda bile yemek düşünüyor. Lüp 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 lüp.
Woohoo! Kimse yok mu?
Ay! Ay!
Kimse yok mu?
Ne yapıyorsun sakar şey? Az kalsın düşüyordum senin yüzünden.
Kimse var mı diye baktım.
Sakin ol. Sakin ol. Bana bak. Buraya çok gizli bir görev için geldik biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum. Hey, kimse yok mu?
Bana bak. Merhaba çocuklar. <laughs> Biz geçiyorduk da öylesine bir uğrayalım dedik.
Evet.
Tamam. Bana bak. Tamam. Derhal şu vitamin amcanın hazırlamış olduğu müthiş karışımı bulmamız dostum. Hadi, hadi.
Hey! Dostum, bu çocuklar hep vitamin amcayı dinliyorlar değil mi?
Evet.
Hasta edemiyoruz onları.
Evet. Hep onların yüzünden. Hep bu vitamin amca yüzünden. Neymiş efendim? Günde en az 2 kez dişler fırçalanmalıymış. Pah!
Evet, dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar.
Bu ne?
Günde 2 defa. Eğer fırçalamazsanız onlar çürür. Doktor amca da çeker onu.
Bana bak. Bir de son zamanlarda tutturmuş. Yok efendim, yemekten önce ve sonra muhakkak eller yıkanmalıymış. <laughs> Lafa bak. <laughs>
Evet, yemekten önce, yemekten sonra, oyundan sonra ellerimizi sabunla bol bol yıkayalım. Sonra mikroplar bulaşır, sizi hasta eder.
Hey! Şuraya bak! Vitamin amcanın müthiş vitamin bahçesi. Ay! Bir elma!
Oh, olsa da yesek kütür kütür.
Bir portakal!
Oo, C vitamini bol bol yiyin. Hatta suyunu sıkın, bol bol için.
Aa, inanamıyorum, inanamıyorum. Bir ıspanak!
Ispanak! Ispanak güç verir arkadaşlar. Ispanak ye, ıspanak ye, ıspanak ye, ıspanak ye.
Hey! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ispanak yeme.
Evet, ıspanak yemeyin. Portakal da yemeyin. Elma da yemeyin. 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 Bizi dinleyin. Bizi sevin, ne olursunuz bizi sevin.
Dostum, bu çocuklar bizi hiç sevmedi.
Ama biz onları çok seviyoruz. Ha.
Çünkü biz kötüyüz.
Bana bak, tamam, uzatma. Hemen şu formülü bulalım ve yok edelim. Kıralım!
Kıralım!
Dökelim!
Dökelim!
Parçalayalım!
Parçalayalım!
Hey!
Ya!
Bu gürültü de ne böyle?
Ya Vitamin amca geliyor!
Ne oluyor orada?
Vitamin geliyor! Dostum! Dur!
Mikroplar mı geldi? Ne yaptılar burada çocuklar? Yoksa yine bir saniye dinler misiniz? Yoksa o mikropları yok etmek için hazırlamaya çalıştığım formülü mü aradılar? Onu bulamazlar arkadaşlar burada cebimde. Biraz daha çalışacağım tabii üzerinde. Peki başka ne söylediler sizlere? Bir saniye, bir saniye. Yoksa sizlere ellerinizi yıkamayın mı dediler sabunla? Peki dişlerinizi de fırçalamayın dediler mi? Peki sokaklarda satılan o açıkta satılan yiyeceklerden alıp yiyin dediler mi? Dediler mi? Ama onu da derler size. Ha, ne mikroptur onlar. Ama siz onlara inanmayın, tamam mı? Siz vitamin amcanıza inanın. Oldu mu?
Vitamin amca, Vitamin amca ne oluyor? Bu gürültü neydi böyle?
Tuğçe, sanırım bazı davetsiz misafirlerimiz var.
Davetsiz misafir mi?
Mikroplar.
Hii, mikrop mu gelmiş?
Evet, buraya gelmişler, bu gizli formülümü aramışlar ama bulamamışlar tabii. <laughs> Üstelik de arkadaşlarımıza bazı önerilerde bulunmuşlar.
Ne gibi önerilerde bulunmuşlar?
İşte ellerinizi sabunla yıkamayın demişler. Dişlerinizi fırçalamayın demişler. Ya.
Arkadaşlar, sakın siz onları dinlemeyin, tamam mı? Siz Vitamin amcayı dinleyin.
Çocuklar, çocuklar bir saniye. Bir saniye lütfen. Şimdi sessiz olun. Şu formül üzerinde ben biraz daha çalışayım, oldu mu?
Ben de sana yardım edeyim.
Yok,
Yo yo, meyve suyu neymiş kola gazoz dururken, sebze meyve neymiş cips şeker dururken, ken nasıl bulmuş şarkıyı?
Melodisi güzel ama sözleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Cem, Cem.
Ben de, de, de.
Siz zaten benim yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz.
Doğru olanlar hariç.
Evet Özgür, doğru yaptığın her şeyi beğendiğimizi biliyorsun.
Doğru olan tek şey uykudur. Ve sağlıklı ya da sağlıksız diye ayrım yapmadan her şeyi yemektir. Ben uyuyacağım. Beni çok yordunuz.
Yine mi uyuyacaksın?
Beni uyandırmayın.
Yine mi uyuyacaksın?
Özgür çalışacağım yavrum ben bunu.
Hey dostum! İşte aradığımız kişi.
Hani nerede?
İşte orada uyuyor.
İyi ama o uyumuyor ki.
Hey dostum! Gel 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 gel. İşte bak burada, gördün mü?
Aa!
Bir gün öyle bir hastaya gider ki göreceksin gününü. Gel, müthiş bir fikrim var. Gel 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 gel.
Rüyamda öyle güzel şeyler gördüm ki. Cipsler vardı. Çikolatalar vardı. Yiyin de onları. Kaçmasınlar, yiyin onları, yiyin, yiyin.
Tamam tamam tamam. Kesin. Bana bak. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Hey! Hey! Gürültü yapmayın! Gürültü yapmayın!
Hazırım.
Tamam. Bana bak. Tıpkı dışarıda konuştuğumuz gibi. Hadi dostum. Başla satış yapmaya.
Umarım zabıtalar gelmez.
Korkma. Belediye başkanı burada.
Tamam. Gel vatandaş bey. Sağlıksız, bayatlamış, son kullanma tarihi geçmiş ürünlere gel. Bunları yiyen hasta oluyor. Ye, hasta ol, ye, hasta ol, ye.
Ne yapıyorsun? Ha?
Sen dışarıda öyle söyledin.
Öyle dedim. Belediye başkanına mı sat dedim. Özgür'e sat diyorum sana. Hayret bir şey. Gel buraya. Koca belediye başkanı son kullanma tarihi geçmiş çikolatayı mı yiyecek? Allah Allah. Ha.
O zaman ben yiyeyim.
Sen yeme! Özgür yiyecek.
He.
Hadi başla satış yapmaya.
Özgür!
Ne yapıyorsunuz ya?
Biz senin dostunuz.
Ya.
Bizi belediye başkanı gönderdi.
Bedava çikolata mı veriyor? Ama bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim mi?
<laughs> Evet Özgür, o senin. Hepsini yiyebilirsin onun. Bana bak. Bence sen onu bir ısırıkta hayatta yiyemezsin.
Yerim.
Yiyemezsin.
Yerim.
Yiyemezsin.
Yiyeyim de görürsün.
Ye de göreyim bakayım. Aferin sana.
O zaman ben de şunu bir ısırıkta.
Hayır. Sen yeme dostum. Onların hepsinin son kullanma tarihi geçmiş, bayatlamış yiyecekler. Onları Özgür yiyecek, sen değil. <laughs>
Özgür, o son kullanma tarihi geçmiş çikolatayı ye de hasta.
Sana be! Sus! Oo. Özgür! Bir tane daha ister misin? Ha? Çok güzel. Ha? Bana bak. Bu umduğumuzdan da saftirik çıktı ha. Ama bir tane çocuğu hasta etmek de olmaz bu işler.
Ay.
Hey! Çikolata almak isteyen var mı? Ama şunlara bakın, ne kadar güzel ve renkliler. Ha, bizi yanlış anladınız. Hepsi bedava. Ha? Sen ister misin? Sen? Peki ya sen?
Dostum, Özgür'e bir şey oldu.
Özgür'e mi? Hey! Özgür! Yaşasın, Özgür'ü hasta ettik! Özgür'ü hasta ettik!
Özgür'ü hasta ettik.
Özgür'ü hasta ettik!
Özgür'ü hasta ettik.
Özgür'ü...
Özgür hasta oldu.
Tuğçe!
Tuğçe mi? Vitamin amca!
Tuğçe, ben içeri geçiyorum.
Hasta oldu.
Vitamin amca geliyor!
Özgür'ü hasta. Hayır, kaçmayalım. Sihirli formülü nereye saklamış? Vitamin amcaya soralım. Kesin.
Buraya gel!
Ne oldu? Yine mi geldiler? Çocuklar, bir saniye Özgür'ü bir dinleyelim bakalım.
Çok kötü.
Bir saniye lütfen sessiz olur musunuz?
Acayip kötü.
Hep bir ağızdan konuştuğunuzda ben duymakta zorluk çekiyorum, oldu mu? Şimdi sessiz olalım lütfen.
Vitamin amca.
Ne oldu buna?
İki tane sokak satıcısı gelmiş.
Sokak satıcısı mı geldi?
Evet.
Anladım.
Vitamin amca çok ateşi var.
Evet. Sokak satıcısı kılığında mikroplar geldi öyle mi? Tamam. Özgür. Gel gel gel. Gel ben seni bir doktora götüreyim, böyle olmaz gel. Gel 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 gel. Hemen acilen doktora gidelim. Tuğçe sen de arkadaşlarla birlikte buraya göz kulak ol, tamam mı? Ama dikkatli ol.
Tamam Vitamin amca.
Hadi Özgür gel bakalım.
Özgür geçmiş olsun.
Daha da kuvvetli alkışlayabiliriz diye düşünüyorum. Biz vitaminli çocuklarız. Meyvelerimizi, sebzelerimizi her gün düzenli tüketiyoruz. O yüzden daha kuvvetli alkışlayabiliriz. Samsun Sanat Tiyatrosu'na bizlerle birlikte oldukları için çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki onları bizlerle buluşturan değerli belediye başkanımız Dursun Mirza'ya da çok teşekkür ediyoruz ve günün anısına oyuncularımıza çiçeklerini takdim etmek üzere belediye başkanımız Dursun Mirza'yı sahneye davet ediyorum. Alkışlamıyor muyuz?
Önce Vitamin amcayı tebrik edelim. Çok teşekkür ederiz. Özgür'ü tebrik edelim. Sizi.
En çok beni.
Mikropları ama biliyorsunuz bu bir oyun çocuklar, değil mi? Onlar mikrop taklidi yaptılar ama gerçekte siz sağlığınıza dikkat etmezseniz, bu tiyatro oyununda geçen abur cuburları yemeye devam ederseniz, kendinize dikkat etmezseniz, Vitamin amcanın dediklerini dinlemezseniz hasta olabilirsiniz. Onun için ben buradaki çocukların çok böyle bilinçli, kültürlü, eğitimli ve iyi çocuklar olduğunu görüyorum ve hepinizi seviyoruz. Burada Bahçeşehir Koleji ve Zümrüt Koleji var. Değerli öğretmenleri var. Biliyorsunuz belediye sadece suyu akıtan, çöpü toplayan, yolları yapan değil, aynı zamanda sizleri sanatla, kültürle buluşturan, tiyatroyla, müzikle buluşturan bir kurum. Onun için bu hizmeti de sizlere vermekten dolayı mutluluk duyuyoruz. Ama sizler de burada öğrendiklerinizi hayata geçirmenizi istiyoruz. Sadece bunları değil, bakın çevrenizi de korumanız lazım. Sokaklara çöp atmıyorsunuz değil mi? Atanları da uyarıyorsunuz değil mi? Peki son dönemde biz Bandırma'da çok sayıda çocuk parkı yaptık. Çocuk oyun parkı yaptık. Oralarda oynuyorsunuz değil mi? Memnun musunuz? Peki, çok teşekkür ederim. Ben sizler adına çiçeği ve plaketi Samsun Sanat Tiyatrosu'na veriyorum. Hemen gidelim. Tekrar tebrik ederim. Her şeyiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle bir de